Günaydın, iyi öğleden sonraları ya da iyi akşamlar artık. Hangisine denk geldiysen bilmiyorum. Güneş kremimi sürerken birden dedim ki hadi bunu çekelim. Bu arada yeni imajımı nasıl beğendiniz mi? Koyu renk saç şeyde de işte sorular falan yaptığımızda da hep söylüyorsunuz, soruyorsunuz işte botoks dolgu falan filan. Maalesef aşkım ben botoks dolgu bir şey yaptıramıyorum. İstemiyor mu? İstiyorum. Ben de şöyle bir dudağım olsun istiyorum. Benim bir kanser geçmişim var. O yüzden maalesef bana yasak. İşte kaşlarımızı boyadık. Doldurduk. Sonra etrafını şöyle temizliyoruz ve o temiz istediğimiz hat çizgisini belirliyoruz. Çıkamıyor, konuşamıyorum ben be, anlatamıyorum. Neyse şu dolgu, botoks falan muhabbetlerine de artık bir açıklık getirdiysek makyajımıza dönebiliriz. Böyle paleti kullanmak istedim bugün. Nedense bilmiyorum. İçimden o geldi. Tekrar
Sonra
Tekrar buraya da aynı şekilde böyle pıt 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 pıt. Şimdi bakın gölgelendirmeyi yaptık. Sonra şöyle sıcak bir renk alıyorum bugün böyle. Şu an hiç plansız, içimden nasıl geldiyse öyle bir makyaj yapıyorum. Şu aydınlık highlighter'ımı alıyorum. Şöyle göz pınarlarıma şöyle geçiyorum. Bu tarz ürünleri gerçi böyle parmağımla sürmeyi daha çok seviyorum. Bu ürünlerin parmakla daha iyi sonuç verdiğine inanıyorum. Yani o ısıyla daha iyi sonuç veriyor gibi geliyor bana. Ama spontane geliştiği için makyaj. Ne yapacağım planlı değil, programlı değil. Şu an içimden ne gelirse onu yapıyorum. Ne yapsam bilmiyorum. Gözüme eyeliner çeksem mi çekmesem mi bilemedim. Çekmeyip dağıtayım. Ben pek eyeliner sevmiyorum. Şöyle siyah kalemi. Gelişi güzel. Şöyle sürüyorum. Bak şimdi sonra şöyle gözümün dibine bunu oturtuyorum. Sonra hop çekiyorum. Sonra şuradan tırnağımla hop. Bak nasıl jilet eyeliner gibi olmadı mı?
Sonra aşk. Onun üstünden siyah farını alıyorsun. Siyahsa kahve çektiysen koyu kahve gene falan. Şöyle bir fırçayla. Şöyle miydi? Böyle üstünden geçiyorsun. Hop, ay buraya da bulaştı. Neyse. Nasıl olsa göz çevremizi temizleyeceğiz birazdan. Neden makyaja gözden başlayıp en son cildi yaptım anladınız mı şimdi? Hani gözden her şey, dökülen her şeyi temizleyip sonra fondöteninizi falan kullanıp fondöten ya da BB ne süreceksiniz? Onu sürüyorsunuz. Tertemiz. Hayatımda hiç böyle bir makyaj yoktu ya benim bugün. Vallahi hep sizin yüzünüzden böyle gelin makyajıyla dolaşıyorum yani. Ben bu makyajla evlenirim. Düğüne de giderim. Gerçi benim için sıkıntı yok yani, beni tanıyanlar bilir. Ben hani sizin abiye diye düşündüğünüz kıyafetlerle ben kahve içmeye gidebilirim. Madem böyle bir makyaj yaptık o zaman kirpik de takalım yani aşkım. Tabii devir her yeri devir Özge ha. Çünkü neden takmayayım yani? Tamam. Evet bebişim. Şimdi şöyle bazımı sürüyorum. Bayağı bildiğim ben. Hani günlük makyajdan çıktım artık yani. Gelin makyajım ve ben. <laughs> Şöyle musonu kullanacağım bugün. Bir pompa aldım sadece. Ve onu bütün yüzüme yediriyorum. Şimdi göz altlarımı da sonra tekrar musonun, madem musonla başladık musonla bitirelim değil mi ama? Kontrol alıyorum. Şöyle bir burun kontürü yapayım. Evet, sadece burun kontürü yapmak istedim bugün. Zaten yeterince. Şimdi göz altlarımı concealer'ınızı sürdükten sonra bu şekilde hani biraz bekleyin ve ondan sonra yayın. Bak şimdi. Şaka maka harika gelin makyajı oldu yani. Şöyle kaşlarımın üstünden şöyle bir tekrar bir geçiyorum. Ben bu gelin makyajımla kahve içmeye giderim artık. Şu göz içime de bir not kalem süreyim. Şu sıcak kahveyi alalım. Kızıl kahve. Şöyle bir göz altlarımıza sıcaklık verelim. Değil mi bak?
Pudramızdan alalım fırçamızda. Arkadaşlar ben pudra işini böyle löp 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 kalın kalın yapmıyorum. Şöyle fırçayı alıyorum. Fazlalığını hatta bak fırçayı aldım. Bir de elime şöyle yapıp ondan sonra şöyle göz altlarına geçiyorum. Yani pudrayı çok kalın kullanmanın bir anlamı yok. Yok sonra aman efendim pudra işte göz altlarıma neden benim hem şık hem konuşamıyorum ya. Neyse sakinleştim. Ha bu arada Nars'ın şu alanı. Siz bakın numarasına vallahi bacım, benim gözler görmüyor dediğim gibi. Ne diyordum kız ben? Ha, fazla baking işlemi yaptığınız zaman böyle yani hani böyle şunlara bandırıp böyle bam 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 falan. Belli bir süre sonra yüzde o çatlamalar yapıyor, mimiklere dolma yapıyor. Bu yüzden yapıyor işte. Anlatabildim mi bilmiyorum. Öğreneceğim bu kameraya konuşup anlatma işlerini. İnşallah. Yapamıyorum ben. Kameraya konuşamıyorum. Kendi kendime deli gibi konuşuyormuşum gibi hissediyorum. Aldığımızı alıyoruz. Ben allık seviyorum. O pempiş pempiş yanakları seviyorum ben. O yüzden Allah ne verdiyse sürüyorum arkadaşlar. Şimdi birazcık da ışıldayalım. Değil mi? Arkadaş bu nasıl bir güzelliktir ya. Ben kalemi sürdükten sonra şöyle bir ruj fırçasıyla o kaleye dağıtıyorum. Şu saçları da bir açalım. Açsam mı öyle toplu mu kalsa acaba? Hava da sıcak ya. Şuradaki benim kapanıyor ya. Hiç sevmiyorum. Çünkü ben benimi çok seviyorum. Hemen onu bu olmaz.
Saçımı öreyim mi ya? Böyle salık mı kalsın anlamadım.
Öreyim değil mi? Çok havalı oldum kız böyle. Bak şu an gün ışığında çekiyorum. Bebek. Giyiniyorum. Bitti. Bu elbiseyi giymeye karar verdim. Nasıl? Bunu da alırım böyle.
Beğendiniz mi?